Merhaba arkadaşlar. Tavada poğaça yapacağız. Malzemelerimiz iki buçuk su bardağı unumuz var. iki yüz gram mis labne peynirimiz var. Bir tatlı kaşığı mahlebimiz var. Bir tane kabartma tozumuz var. Çok azıcık tuz atacağız. Yarım su bardağı da sıvı yağımız var. İçerisinde içerisine koyacağımız peynirimiz var. Peynir tulum peynir olması lazım. Sulu olmaması lazım. Çünkü ocakta biraz altını kızartacağız. Sonra fırına vereceğiz tavayla. O yüzden burada da yumurtamız var. Yumurtamızın beyazını birini peynirin içine koyacağız. Yüzüne sarısını alacağız. Ben içine bir tane yumurta katacağım. Siz katmayabilirsiniz, tarifimde yok. Ama ben bir tane katacağım toplaması için. Malzeme şimdi unumuzun içerine boşaltıyoruz. Bunun hamuru diğerlerinden biraz sert oluyor. O yüzden fazla sert yapmayın. Cıvık da olursa cıvık şekilde yoğurmayın. Buna da un ekleyin. Hamuru kurabiye hamuru kıvamında oluyor bunun biraz. Diğer hamurlar gibi, mayalar gibi yumuşak olmuyor. Bunu fazla yoğurmamıza gerek yok arkadaşlar. Malzemeyi birbirine yedirdikten sonra tamam. Dediğim gibi kurabiye hamuru gibi. Yani yumurta mayalı değil de karbonatlı yaptığımız poğaçalar var ya, onun hamuru gibi. Bunu ikiye böleceğiz. Yarısını altına, yarısını üstüne sereceğiz. Hamurumuzu dinlendirmiyoruz. Biraz tavada dinlendirirsek güzel olur. Ama bu şekilde dinlendirmiyoruz. Ben bunu bir yağlı kağıdın üzerine atacağım arkadaşlar. Daha rahat almam için.
Tavamıza göre ince bir şekilde açıyoruz arkadaşlar. Tavamızın tabanını kapatacak şekilde. Gördüğünüz bu şekilde almamız kolay oluyor. Tavamızın tabanını kapattı. Şimdi diğerini açacağım. Bu da tamam arkadaşlar. Şimdi ben peynirimi koyduğumu göstereceğim size. Elimizi yumurtayı içine karıştırıyoruz. Benim peynirim tuzsuz özel peynir. Sivas'ın Gürün ilçesinden getirtiyoruz eşim için. O yüzden tuzsuz kullanıyor. Siz tulum peyniri kullanabilirsiniz. Çünkü içine tulum peyniri yakışıyor. Çünkü diğer peynir sulu olduğu için hamuru ıslatıyor. Tam pişmesini engelliyor. Şimdi sıkıp sıkıp küme küme koyacağız bu şekilde öbek öbek.
Şimdi ortasına bir tane kase koyuyorum arkadaşlar. Kaseyi ortasını bu şekilde kesiyorum. Şimdi kenardakileri bıçakla zarar vermemek için plastikle bölüyorum. Teflonlara kesinlikle bıçak, demir, kaşık, çatal değdirmiyor. Çünkü açıldığı zaman çıkan teflonların yüzündekiler hep zehir oluyor, kanserojen yapıyor. Biraz dinlenecek beş on dakika arkadaşlar. Ondan sonra ocağın üstünde kızartıp sonra fırına vereceğim. Fırının üst kısmında bir gözün altında üstü kızarana kadar pişecek. Şimdi poğaçamızın yüzüne yumurtamızı süreceğiz. İçine bir çay kaşığı kadar, yani tatlı kaşığından az yoğurt koydum. Onu karıştıracağım. Üzerine süreceğim. Altı ısıtacağım. Isındıktan sonra kısacağım arkadaşlar. Eğer yüksek derecede altı ısı fazla olursa yanar. Biraz kısıp da kızarana kadar azıcık pişireceğim. Poğaçamızın altı kızardı arkadaşlar. Şimdi fırına veriyoruz. Fırınımız ısındı. Bir üst gözünü alt gözüne koydum. Şu anda gördüğünüz gibi üstü kızarana kadar pişecek orada.
Poğaçamız pişti arkadaşlar. Mayalı gibi kabardı. Biraz dinlenecek. Sonra size piştiğini, nasıl piştiğini kesip göstereceğim. Poğaçamız pişti. Şu anda bölüyoruz. Bakın içine. Çok güzel pişmiş. Hamurlaşma yok. Çok güzel de mayalı gibi kabarmış. Bakın. Yani peynir olan yer bura arka tarafı. Afiyet olsun.